19.7.2016 tarihinde Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. 15 Temmuz 2016 tarihinde FETÖ-PDY tarafından gerçekleştirilen darbe girişiminde öldürülen darbecilerin cenaze namazları kılınır mı kılınmaz mı diye. Ve şöyle söylemişler. Ülkemizin meşru yönetimine baş kaldırarak milletimizin ve devletimizin bekasını hedef alan, TBMM başta olmak üzere kamu kurumları üzerine bomba yağdıran ve acımasızca halka karşı silah kullanan ve bu sırada öldürülen darbecilere karşı başkanlığımızca sala, teçhiz, tekfin ve üzerlerine cenaze namazı kılınması gibi din hizmetleri verilmeyecektir. Bu açıklama nasıl değerlendirilmeli?
Burada bu şeyle sorulan soruyla cevap arasında bir tutarlılık yok. Yani orada cenaze namazı kılınır mı kılınmaz mı diye sorular geliyor. Cevabında böyle bir hizmet verilmeyecektir deniyor. Şimdi cenaze hizmetleri belediyelerin uhdesindedir. Bu hizmet belediyeler verir. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nda cenaze hizmeti ancak köylerde ve küçük yerleşim birimlerinde verilmekte. Bu cenaze hizmeti verilmeyecektir sözü o kurumun bu davranışa karşı duymuş olduğu bir tepkidir. Ama sorulan sorunun cevabı bu değil. Cenaze namazı kılınır mı kılınmaz mı meselesi. Şimdi bu cenaze namazı konusunda sadece kafirlerin cenaze namazı kılınmaz. Kafirler de biliyorsunuz iki türlüdür. Birisi açıkça kafir olduğunu söyler, bir de münafıktır. Ama o münafıklar, yani kafirliğini gizleyen insanlar, bunların da kafirliği bir şekilde kesin olarak ortaya çıkmışsa, yani çok iyi artık biliyorsunuz ki bu insan kafirdir. Başkaları bilmese bile siz biliyorsunuz. Gidip onun namazını kılamazsınız. Bu konuda açık olan ayet Tevbe suresinin 84. ayetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Übey bin Selul'un ki kafirliği Münafıkun suresiyle açıkça ortaya konmuştur. Onun cenaze namazını kıldırdıktan sonra inen ayettir. Allahü Teala burada diyor ki: "Ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeden." Artık bundan sonra asla onlardan ölen birisi üzerine salat etme, yani cenaze namazı kılma. Ve la takum ala kabri, kabri başına da bulunma. Zaten salli ala ona destek vermek, ona dua etmek anlamına gelir. Yani ona dua etme, zaten Allah onu affetmez. Neden? İnnehum keferu billahi ve rasulihi. Çünkü onlar Allah'a karşı, Allah'ın Resulüne karşı kafir olmuşlar. Yani Allah'ın kitabını görmek istemiyorlar. Onlar Allah'ın kitabına uymuyorlar. Ve mâtu ve hum fâsikûn, yoldan çıkmış olarak da ölmüşlerdir. Dolayısıyla artık bunlara namaz kılınmaz. Bu sebeple şey konusunda Kafirlerden başka, yani Müslüman olduğunu bildiğimiz herkesin cenaze namazını kılarız. Ama Hanefi mezhebinde sadece işte bu yol kesicilerin, isyankarların o sırada öldürülmeleri halinde cenaze namazı kılınmaması görüşü vardır. O da kafir oldukları için değil, cenaze namazı kılınamaz görüşünde oldukları için değil, bir çeşit siyasi tepki olarak şeydir. İstersen mesela Diyanet'in ilmihalinde bu anlatılıyor. Burayı istersen bir oku.
Evet, Diyanet'in çıkardığı İman ve İbadetler adını taşıyan birinci ciltte İlmihal'de 365. sayfada şöyle söylenmiş: çatışma esnasında öldürülen eşkıyanın, teröristlerin ve soyguncuların da cenaze namazı kılınmaz.
Yani
O esnada öldürülmüşse kılınmayacağı söylenmiş.
bunların cenaze namazının kılınmaması sadece Hanefi mezhebinin görüşüdür. Diğer mezheplerin değil. Şeyde aslında kılınabilirdi. Bir kere bu mesela işte 15 Temmuz darbe girişiminde bu insanların münafık olduğuna ya da kafir olduğuna dair elimizde eğer bir güvendiğimiz sağlam bir dayanağımız varsa kılmayız. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı ben buna cenaze hizmeti vermeyeceğim diyor. Vermeyebilir. Ama cenaze namazı kılınmaz dememiz mümkün değil. Onların namazları kılınabilir. Yani şeyde hiçbir şeyde aşırı gidemeyiz. Biliyorsunuz Bakara suresinin 194. ayetinde Allahü Teala ne dedi? فَمَنْ يَعْتَدَ عَلَيْكُمْ فَاعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اعْتَدَ عَلَيْكُمْ. Kim size karşı bir saldırıda bulunmuşsa onun yaptığının dengi saldırıda bulunur. O denge bozulmaz. Bu insan kafir değilse, kafir olduğunu kesin olarak bilmiyorsanız ben onun cenaze namazını kılmam. Ha, kişisel olarak kılmayabilirsiniz. Ama kılınmaz diyemezsiniz.